Aa, kapıda bekliyor. Bak kapıda bekliyor. Kızım sevindin mi sen?
Gel.
Şelale.
Gel yavrum.
İnsan o ben gidiyorum denize, hadi sen de gel demez.
Sen dedin ya bugün pazar ben gelmem.
Ha.
Sen onun için demedin.
Ha, çok şık olmuşsun.
Bunu gelmeli. Beğenmediğin elbise düzeltti.
Hayır, evde güzel böyle.
Ha.
Başım boneli. Hani ev geceliği gibi.
Ev şey tabii.
Ha. Evde çok güzel. Sokakta. Bir de yakasını düzeltmiş.
Düzeltti tabii.
Çok güzel olmuş ha.
Tabii evladım sağ ol.
Ha.
Gel yavrum. İstersen burada oturalım. Esiyor güzel.
Olur. İyi. Şunu ne yapıyorsun?
Hiç işte şimdi duştan çıktım.
Ha, burası sakinlemiş. Bu yaşta Pamuk Prenses elbisesi. Ne alaka?
Seviyorum ben.
Ama işte güzel uyurken giy.
Yok artık. Uyurken bu giyilir mi be geceliğin mi?
Evet. Giyilir anne.
Ben seviyorum çok.
Tabii. Fiyonklar, fistolar. Çöplerini atayım.
Çocuğa ettim Ömer'e. Açmadı soğan. Dur, şimdi arayayım 5'ten sonra.
Hayır, ben atarım diyorum.
Bir de o büyük var, nasıl açacak?
Atarım atarım.
Çağırmayayım mı?
Çağırma.
Suda lazım.
Ha, o zaman
Dur bir arayayım bakayım, belki gelir.
belki bugün çalışmıyordur.
Ettim, meşgule aldı. Belki o, belki çalışıyordur.
Belki de çalışmıyor çocuklarıyla.